Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sizler de Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalı İzle Faydalan'ı takip edip bildirim zilini açarsanız birçok içerikten kolaylıkla faydalanabilirsiniz. Kapağımızda da son dakika olarak ilettik. Evet, aile destek arkadaşlar biliyorsunuz bitiyor. Ocak ayında son ödemelerimizi alacağız. Sonrası için bir açıklama şu an için yok. Peki aile destek bittikten sonra çok yazanlar oluyordu YouTube kanalımıza. Aile destek aldığım için şu şu yardımı alamıyorum diye. Arkadaşlar aile destek biteceği için aile destek bittikten sonra alabileceğiniz beş nakit yardımı anlatacağız sizlere. Bunu nerede anlattık? haber onda nokta com. Google'a haber onda nokta com yazıyorsunuz. Videonun açıklama kısmına da direkt link bırakacağım. Oradan da linke erişebilirsiniz bu beş başvuru için. Arkadaşlar böyle Haber onda'nın sayfası çıkacak. Haber onda sosyal yardımlar da diyebilirsiniz. Şurada up yazar. Logomuz şu an net görünmüyor ama haber onda nokta com yazdığınız an çıkıyor. Haber sitesine gireceksiniz. Girdikten sonra zaten karşınıza birçok içeriklerimiz çıkacak. Burada biz size başvuru detaylarına kadar anlattık. Siteye girmeden önce şunu da anlatayım. TikTok'tan da bizleri çok fazla e, takip eden abonemiz var. Ben bu videoyu TikTok'a da atıyorum. Arkadaşlar YouTube kanalımıza sizleri de bekliyorum. Kesinlikle YouTube kanalımızı da takip edin. Yüzlerce orada videomuz var. Şimdi arkadaşlar haber onda nokta com'a girdiğinizde bu site bana ait. Bazıları şimdi şunu söyleyecek. Neden sitene yönlendiriyorsun? Arkadaşlar site bana ait olduğu için yönlendiriyorum. Çünkü burada ayrıntılı bir şekilde detaylarını yazdım. Şurada bakın ana sayfada geldiğinizde onuncu haber. Aile destek yardımı bitiyor. Yerine alabileceğiniz beş nakit destek. Siz e, haber onda nokta com sosyal yardımlar dediğinizde de karşınıza çıkar. Buradan tıkladığınızda tüm detayları göreceksiniz. Bu daha öncesinde ben aile destek alıyorum, bu yardımı alamıyorum diyenler kesinlikle buna baksın. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.